Herkese merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün canım acayip bir şekilde nakhla kavun çekti. Solaris lülem böyle meyve tat, bu tarz tatlarda böyle ara sıra kullandığım bir lüle var. Burada Emi Deluxe takım. Abi şu nakhla gerçekten eskiden ne içerdik kavunu be. Bunun yanına da böyle Tumbaki'den damla sakızı açacağım. <clears throat> Çok efsane oluyor arkadaşlar. Şu paketin güzelliğine, eskiler nasıl güzeldi. Bakın şimdi açılışa bakın. Bak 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 bak. Harbi bildiğin <laughs> Dark Leaf olmuş yani. Bekleye bekleye bekleye. Böyle benim beklettiğim tütünler var hiç açılmamış. Eski tarihli. Bakar mısın be? Gerçekten dark olmuş. Şaka maka bir yana. Böyle. Bak. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Delikli lülede içmemin sebebi tadı daha yoğun alayım. Yoğun tat almak istediğim zaman delikli lüle tercih ediyorum. İçine lüle içi elek koyuyorum. Elek olmasa bile serpe serpe böyle şu şekilde. Şimdi bunun içine arkadaşlar şöyle üstüne serpiştireceğim. Şu kadarcık, bu kadarcık Turkish Mastic yeterli. Hem ağır olsun, arkadan ufak bir böyle sakız tadı, damla sakızı, kavun. Eskiler bilir, eskiden çok içerdik. Böyle arkadaşlar, şuna bakar mısınız gerçekten? Şöyle göstereyim daha yakından. Simsiyah. Hemen folyomuzu çekelim. Folyomuzu çekelim. Üstüne eleğimizi koyalım. Yoğun yoğun bir tat alalım. Uzun zamandır nakhla kavun içmiyoruz. Koyduk. Menümüz bu şekilde arkadaşlar. Nakhla kavun ve Turkish Mastic. Solaris lülemiz. Bir duman alalım bakalım.
Bir de bu şekilde gösterelim. Nakhla serttir arkadaşlar. Nakhla tütünü biraz sert ama güzel duman gelir. Güzel tat gelir. Kafaya vurur. Bu sipsi de İzmir Bay Sipsi. Teşekkürler, arkadaş bana göndermişti 18K. Şöyle bir bakın. Nargile Kralı yazıyor üstünde, altın kaplama sertifikalı.